Merhaba, Çocuk Koruma Eğitimleri. Ben Gülhan Gündüz. YouTube Çocuk Koruma Eğitimlerinden size sesleniyorum. Ben bir çocuk koruma uzmanıyım. Aynı zamanda çocuk istismarları soruşturma uzmanıyım. Ee, ve de bugün kısaca size internetle ilgili çocuklarınıza öğretmeniz gereken bazı şeyleri de hatırlatmak istiyorum. Özellikle dijital bir dünyaya geçtiğimiz bu süreç içerisinde gerçekten de etrafıma baktığım zaman bu konuda bir ihtiyaç olduğunu gördüğüm için kısa bir takım bildirmeler yapacağım. Unutmayın ki internet büyük bir deniz. Buraya koyduğunuz, ekrana post yaptığınız her şey aslında bu internet denizine atılıyor ve siz silinene kadar belki birçok kişi tarafından görülüyor, hatta kopyalanıyor. Gençler bunların farkında değiller. Birbirlerine çok özel fotoğraflarını, bazen yeni aldıkları giysileri, mayoları, birbirlerinin fotoğraflarını yollayıp bak ne güzel olmuşum deyip hemen silebiliyorlar. Oysa farkında değiller. Bugün e, yolladığın bir arkadaşın çok iyi niyetle bile olsa bir yerlere bunu post yaptığı zaman veya siz yolladığınız zaman artık o özel görüntüler sizin olmaktan çıkıyor ve uygunsuz bir takım içerikler için bir kaynak olabiliyor. Bundan dolayı uygunsuz içeriğin aslında gençlerin ne olduğunu ve nasıl post yapması gerektiğini bilmediğini fark ettim. İnternet denizinde kalan her şey ileride siz işe müracaat ettiğiniz zaman veya bursa müracaat ettiğiniz zaman, hatta evlendiğiniz zaman veya e, müdür olmak üzereyken karşınıza çıkabilir. O yüzden kaç yaşında olursanız olsun olun, e, internette mutlaka yapacağınız postların doğru ve e, düzeyli olmasına dikkat etmeniz lazım. Uygunsuz içerik ne demek? Aslında alkol ve uyuşturucu içeren e, görüntülerin hepsi elbette ki uygunsuz içeriklerdir ve bunların internete e, yüklenmesiyle aslında kendiniz hakkında çok da olumlu şeyler söylemiyor olursunuz. Nefret içeren bir takım yazılar, bir takım görüntüler, e, bir takım videolar da yüklemek elbette sizin hakkınızda olumlu bir imaj vermeyecektir. El ve parmak hareketleri, e, küfür, ağır hakaretler, açık saçık fotoğraflar e, veya yazılar, aynı şekilde de tehdit içeren videolar veya tehdit içeren bir takım yazıların post edilmesi tabii ki son derece sakıncalı ve uygunsuz içerik altında geçiyor. Bunlar kalıcı bilgilerdir ve kolayca da aslında bulunabilir. İleride e, yanlış bir tanımanız, insanların sizi yanlış tanımasına sebep olabilir. Yanlış imaları ve olmadığınız bir kişi gibi anlık postlarla kendinizi tehlikeye atmayın. Ne yapmanız lazım? Bütün velilerin öncelikle kendi çocuklarını şunu öğretmesi lazım. Post yapmadan önce sorumlu bir post duygusu olması lazım. Şunu sormalı tüm gençler post yapmadan önce. Acaba post yaptığım bu şey benim ileride geleceğimi etkileyebilir mi? Yani ben kırk yaşındayken, otuz yaşındayken karşıma çıkarsa utanacak mıyım?
E, kendimi değersiz mi hissedeceğim? Bütün bunları sorması lazım. Bu içerik acaba koyduğum içerik birilerini incitir mi? Kalplerini kırar mı? Bir hakaret, e, beni bir nasıl bir insan olarak gösteriyor acaba bu post? Dışarıdan nasıl bir imaj veriyor bana? E, benim başımı belaya sokar mı? Yasal mı? Değil mi? E, aynı zamanda da hayatımda e, yetişkinler var. Bu yetişkinler, ailem ve çevrem bunu acaba uygun bir içerik olarak görebilecek mi? İnternette yapılan her şey sanal alemde de olsa gerçek hayatın ta kendisidir ve de yasal olarak bağlayıcılığı vardır. Uygun e, içerikli postlar yapabilmek için bu soruları gençlere öğretmeniz lazım. İleride başlarına bela olacak bir takım görüntülerin e, sitelerde veya e, zor temizlenecek yerlerde post edilmesini önleyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir sanal ve siber hayat diliyorum hepinize. Hoşça kalın.